Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Çağ E Spor Kulübü yönetiminden Kerem Rüstem Arslan. Malum günümüz koşullarında eve tıkılı kaldığımız için hem kulübümüzü tanıtmak olsun hem de size bir öneri olsun diye yönetimden oyunu sevip ilgisi olan Gürkan Saygılı arkadaşımla bir oyun tanıtım videosu çekmek istedik. Hadi oyunumuza geçelim. Warframe, PC, PlayStation 4, Xbox One ve Nintendo Switch platformunda yer alan çok oyunculu, Türkçe dil desteğine sahip ve tamamen ücretsiz bir oyundur.
Oyun hikaye içeriği açısından zengin olsa da yer yer kendinizi grind ile uğraşırken bulabiliyorsunuz. Oyunda anlamı savaş zırhı olan çeşitli yeteneklere sahip Warframe'ler kullanıyoruz.
Evet, oyun içerisinde envai çeşit Warframe'ler mevcut. Gölgeleriniz ile düşmanları öldürebileceğiniz bir ninjadan tutun, zırhı ile ölümsüz olacağınız bir tanka kadar.
Hızınız ile ses duvarını bile aşabileceğiniz bir robottan, öldürdüğünüz düşmanları kendi tarafınızda savaşmak için uyandırabilecek bir büyücüye kadar.
Oyunda Warframe çeşidinin kat kat fazlası kadar silah ve kılıçlar da mevcut.
Bu silah ve kılıçlar size çeşitli oynama yöntemleri sunuyor.
Aynen, isterseniz bir alev silahıyla düşmanları yakıp yıkabilir ya da kılıcınız ile tüm bir görevi gizli bir şekilde bitirebilirsiniz.
Oyunda Warframe ve silahları güçlendirebilecek modlar da mevcut.
Aynen, modlar oyunda kolaylık sağlıyor. Silahınızın gücünden tutun, Warframe'inizin hızı ve çevikliğine kadar bir sürü çeşitli modlar size oyunu daha rahat hale getirmek için mevcut.
Görev çeşitliliğine gelirsek, oyunda görevlerimiz sizi oyunda uzun bir süre tutacak kadar fazla. Görevler genelde bize sahne geçişleri sunarak hikayeyi gösteriyor.
Mevcut görevlerin yanı sıra yapımcılar her sene bir veya iki tane yeni hikaye ekliyorlar. Yani oyun hala güncellenmeye ve yenilenmeye devam ediyor.
Bu arada oyun tamamen ücretsiz dedik ama oyunda para yatırabileceğimiz Platin adında oyun içi para da mevcut. Platin, oyun içerisinde Warframe veya silahlarımızı süslendirmemize, şekillendirmemize yaramaktadır.
Evet, ama bunu yapmanıza gerek olmadan da oyunu tamamen herkesle aynı seviyede de oynayabilirsiniz. Bu para sadece görüntünüzü değiştirmenize yarayacaktır.
Oyundaki topluluğa gelirsek, gayet yardımsever ve cana yakın bir topluluk mevcut.
Aynen, oyun içerisindeki topluluğu şimdiye kadarki gördüğüm en iyi 3 topluluk arasına koyabilirim. Herhangi bir şey konusunda yardıma ihtiyacınız olduğunda size yardım edecek birisini bulmanız çok kolay.
Son olarak oyunun modlarından bahsedelim.
Oyun genelde PvE yani oyuncuya karşı yapay zeka olmasına rağmen çok da az olsa PvP yani oyuncuya karşı oyuncu modları da mevcut. Fakat oyunun genel amacı yapay zekaya karşı savaşıp Warframe'lerimizi geliştirmek. Warframe 2013'ten beri sağlam bir altyapı ile her sene topluluğunu memnun etmek için çabalayan yapımcı ekibi sayesinde hala ayakta duran bir oyun. Zaman geçirecek bir oyun arıyorsanız kesinlikle öneririz. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın ve lütfen evde kalın.